Gel.
Açılma, eline, eline koy, eline bir şey olmaz.
Gel. Gel. Gel bak.
Aradan beri girdir, aradan beri girdir, aradan beri. Ha?
Gel bak. Gel, gel, gel. Gel.
Öte gitmesin, öte gitmesin, öte.
Emmi dur emmi.
Ha. Kaldır. Gel bakalım.
Yavaş.
Gel bakalım. Demire mi geç? Az şöyle demir olmayan yere çık, sen demir olmayan yere çık. Ha. Ha.
Ağır ama e, iyi çekti. Tamam.
Haydi bak, vallahi pide zor çeker bunu. Gel. Gel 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 gel. Ha. Oraya hayvan ya. Gel.